Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. AnadoluJet yurt içi biletlerine büyük kampanya başlattı. Gelin detaylara birlikte bakalım. AnadoluJet yurt içi uçuşlarda geçerli sonbahar fırsatı başlattı. üç yüz doksan dokuz Türk Lirasından başlayan avantajlı fiyatlarla biletinizi hemen alırsanız sonbaharda keyifli bir yurt içi seyahatinize hazır olabilirsiniz. Kural ve koşullar şu şekilde. on yedi on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında alınacak biletler bir Eylül otuz bir Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak uçuşlar için geçerli olacak. Kampanya kapsamında internet sitesi ve mobil uygulama üzerinden satın alınan biletlerde tüm vergi ve harçlar dahil tek yön standart pakette üç yüz doksan dokuz, Ekstra Jet pakette dört yüz doksan dokuz, Konfor Jet pakette beş yüz on dokuz Türk Lirasından başlayan fiyatlar geçerli olacaktır. Kampanya Kuzey Kıbrıs hariç tüm yurt içi tek yön ve direkt uçuşları kapsamaktadır. seksen bin sekiz yüz yirmi dokuz koltuk sayısı ile sınırlıdır. Koltuk tükendiği an fiyatlar değişecektir. Kampanya kapsamında standart paket ücret sınıfından alınan biletlerde uçuşa iki saatten fazla süresi olması durumunda cezalı değişikliğe izin verilir, iptal ve iadeye izin verilmez. Grup rezervasyonları için geçerli değildir. Kampanya sadece AnadoluJet tarafından gerçekleştirilen yurt içi tarifeli direkt seferlerde geçerlidir. Ekstra koltuk hizmetine ait seçimler kampanya kapsamı dışındadır. Sonradan biletleme yapılmak üzere rezervasyon ile sonlandırılan işlemlerde kampanya fiyatları geçerli değildir. Rezervasyon ve biletleme işlemi aynı anda yapılmalıdır. Bu kampanya diğer kampanya ve indirimlerle birleştirilemez. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.